Evet. Hocam sana bende minik bir antidot vardı. Aa, bende antidot vardı. Sana bassam o antidotu. Çok küçüldü. Çok mantıklı, çok mantıklı. Bende antidot var. İşe yarar mı? Hayır, bende antidot var ya. Hocam ne diyorsun ya böyle Azrail Azrail. Ne yapıyorsun lan? Gel kafanı yapıştırayım ha. Stres mi stres atmış olurum. Allah arkadaşlar taş atıyor. İnsanları taşlamak ayıptır bale. Bale. Özellikle kadınları taşlıyorsun ama sen. Beni taşlama bari. Beni bari taşlama. Kadını yakıyorsun. Kadın dostu muyuz, düşmanı mıyız belli değiliz. Tekrar gel. Döveyim ben. Hocam hadi. Tekrar vur. İndir gözü cyber. Hadi bakayım. Hop hop hop. Arkadaşlar aynı burada çıkar. Umarım. Kız da çıkmaz. Bu şey çünkü buradan başlıyor. Aha arkadaşlar demiştim. Gel hocam gel. Kötü cyber'ı indir bakayım hadi. Hadi ne oldu hocam? Kaç. Kaç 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 kız. Kız ne yapıyorsun kız? Allah ne yapıyorsun kız? İyi misin kız? Antidot mantidot satıyorum ben. Sen ne yapıyorsun? Ya yani ben antidot satıyorum da. Ne yaptığını çok anlayamadım. Ya kız da taş hadi hadi. Kız nasıl taş niye bilmiyorsun?
Ben saati 22.50 zannettim.
Hocam gel bakayım. Hadi. Şu anda burada olsam dövmüştüm. Hocam cama niye vuruyorsun ya? Ne cam mı vuracaksın değil mi? Ay tekrar vurma bak bu camlar pahalı. Aklım mı? Bak beni hedef alma. Hocam kız diye beni hedef alıyorsun.
İşte kaldı elinde tablet.
Ne?
Doruk oyun oynuyor.
Annem biliyor. Allah kafanı koyarım ha.
Kötü vur, bir kötü sahibi. Hadi bakayım. Yine taş atıyor. Attı. Hadi attı. Taşlayacağım, yapabilecek miyim acaba? Hayır ya. Hadi vur hocam. Vur. Bak bende ayna var. Sende de ayna var. Anlaşalım. Bir aynayı bana ver. Bir aynayı ben de sana vereyim. Ben şu arkadaşlar şu zehirle suya girip girip duruyorum. Çıldıracağım ya. Tabii bir ayna parçası falan düşmesi lazımdı. Yoksa taşlayacak. Evet, taşlıyor. Taşlama hocam. Taşlama şu kızı taşla. O kızı taşla. Taşlasa. Beni niye taşlamaya çalışıyor bu? Ama hadi gel bakayım. Kız taşla. İndir bakayım hocam. Aha gitti. Aha gitti. Antidok antidok var, ister misin? Antidok var. Antidok antidok. Bak sever sever. Biz hala küçüğüz. Evet, biz hala küçüğüz. Evet. Bir ay sonra. Arkadaşlar hemen tekrar o endingi yapıp geliyorum. Kendinize iyi bakın. Hemen ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, go to class, go to class diyoruz. Arkadaşlar go to class değil. Ha, go to class değil. Neyse. Kabul etmez zaten. Ben bunu yapacağım. Hemen kaktırmak istiyorsunuz. Hocam ben istemiyorum. Arkadaşlar bunu da alıyorsunuz. Roket 2. Arkadaşlar kırıyorsunuz. Buradan o yem yememi atıyorsunuz. Sonra yem yememi koşuyorsunuz artık yani. Ama bay nerede olursa olsun. Arkadaşlar ben teleport etmem. Bu iki roketi vereceğim ve roket sandalyeyi alacağım. Ha, daha kendileri takip etmeye yeni başlamıştım. Her ne öğrenciye gidiyoruz. Yapacağım. Of arkadaşlar yeni roket sandalye hayırlı uğurlu olsun. Ay. Arkadaşlar roket sandalyemiz hayırlı uğurlu olsun. Çekilin hocam. Çekilin. Çekilin arkadaşlar, roket sandalyemi yakıyor çünkü. Arkadaşlar roket sandalye yakıyor yakıyor. Of of arkadaşlar. Yakıyorum değil mi? Böyle etrafı böyle yakıyorum.
Para yok mu yerde, para falan? Arkadaşlar şimdi bir mont topu gibi izliyorum. Kaçıyoruz. Şey galiba birini dışarıya fırlattım. Binmek isteyen var mı arkama? Ya roket sıkıştı. Roket sıkıştı. Beni teleport edin. Beni teleport edin. Başkan arabası bize yaklaşıyor arkadaşlar. Bizimle gurur mu duyuyor? Ne yaptık ya biz? Zombi falan mı gördük? Ne yaptık ki biz? Aa, bizim müdürmüş. Ne yapıyorsunuz burada siz? Hocam siz sanki yaralanmışsınız. Yemek alacaktık. Bak orada yemek yoktu hocam. Biz de hemen beni takip edin. Okula gidiyoruz. Hocam gitmek zorunda mıyız? Binin hocam. Kalbine roket sıktım. Hocam omzunuza minik bir roket saklaması yapmış olabilirim. Arkadaşlar hayır. Oradan kaldı sandalyem. Olamaz. Welcome to high school and fucked. Ha, okul ilk geldiğimiz günden beri ceza alıyoruz. Yetti. Yetti. Hayır, çok garip bir şey yaptık. Bir son yapalım derken bir son yaptık. Hocam medkit ister misin ya? Medkit istersen şimdi seni başını ağrıtma. Açabilirim. Şurada bilgisayardan şöyle bir şeyler açalım. Çık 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 çık. Açılmıyor. Arkadaşlar hemen şöyle gelelim. Alan beni götürmüş. Müdür sen nereye gidiyorsun? Müdür gitti. Müdürüm gelirken bana yine bir tane arka gözlüğü alabilir misin? Yine bir tane X-ray gözlüğü. Çok iyi çalışmamaya başladı. Ya da çanta. Çantam. Sen de çanta getirmişsin. Çanta getirmem var mı? Vah vah, siz çanta getirmediniz mi? Bak sen getirmişsin. İyi olur çocuksun. Arkadaşlar bir de siz oruç tutuyor musunuz? Tutuyorsanız kalp bırakın. Bu da bir zombi. Arkadaşlar bu da bir zombi. Zombi kıyameti zombisidir bu da arkadaşlar. Camı kırmaya çalışıyor. Ben de böyle kalırım kafasına doğru. İzlerim. Camı kırmaya çalışıyor kafasına vura vura. Milletin camıdır o.
Sonra gelir buraya saklanır. Sonra insan da orada korkar. Evet. Zıpla hopla zıpla hopla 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 zıpla hopla zıpla hopla zıpla hopla. Ah, müdür de geldi ya. Müdürüm. Müdürüm, kral müdürüm benim. Kral kral. Ama videodayız, videodayız. Kral müdürüm benim. Videodayız. Kral müdürüm. Ne varmış sorun? Bir saniye, mesaj geldi bana çocuklar. Zombiler mi? Her yerde zombiler var. Evet ama bunlar uzaylı mı? Evet, çok bana. Kendinizi koruyun demiş. Zombiler mi? Yok. Haşereler. Kadın spor. Saklanın hocam. Saklanalım, kaçalım. Bu zombiler bizden güçlüdür. Şimdi gazımıza gelirsek onlar bizi gaza getirir arkadaşlar. Yani çok fazla gaza gelmeyelim. O yüzden koşun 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 koşun. Aha, benim genellikle alacağım şey levye. Ben levyeci manyağıyımdır. Hocam. Hocam benim hiçbir şeyim yok. Tek bir sandalyem vardı. Onu da kaybettim. O yüzden ben bir şeyler almaya gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Hocam bir iki şey bulayım yeter bana. Ama hocam. Ama hocam ya. Arkadaşlar ben burada kaldım. Arkadaşlar izleyeceğim artık ben arkadaşlar. Arkadaşlar ben artık burada medkit falan toplayacağım. Şeyler falan yanıyor hala daha iyilik peşinde. Yani burada bir şeyler arıyoruz. Artık hayat böyle. Arayacaksın, bulacaksın. Bulamazsan yanacaksın. Aa, burada bir zombi mi öldü? Merhaba Billy, bay bay bay. What's that? Ne oluyor? Arkadaşlar ben dışarıda kaldım. Burada Donut Day var. Donut Day. İnsanlar beni korkuyor. Bekliyorlar ve karşılarında beni geliyorlar. <laughs> Kahramanınızla tanışın. Hey Donut Day kahramanınız değil.
Arkadaşlar Golden Donut'um oldu. Altın donut daha fazla can verir. David hareket. Dave. Dave adam. Ya ben de verdim. Biz aç değiliz. Dave hadi gidelim. Hadi arkadaşlar uzun minik bir oyun. Ne oluyor? Evet arkadaşlar ben bu sahneyi görmüştüm. Doğrusu size gösterdim. 3 zombi geliyor. Korkar mıyız ya biz zombiden? 2-3 zombi. Ya ben şimdi nereye sıkıştım yine ya? Arkadaşlar sonra buraya sıkıştım. Arkadaşlar. Hocam. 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 Arkadaşlar. Allah Allah ne olursa vur vur. Arkadaşlar canı gitmiyor, canı gitmiyor, canı gitmiyor. Allah. Öldü.
Senin canın sıkılınca insan bir şeyini yemek. Ya yiyor. Yemeği ne yapacağız biz?
Allah koşun arkadaşlar. Koş. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Öl öl öl. Arkadaşlar öl öl. Kalk kapıyı.
Çıkamıyor değil mi?
Bir dakika bir. Golden Donut 2.
Çık aşkım. Hayır. Onları yeme.
Hala bilmiyorum.
Ye ye ye. Aşkım gel limon.
Arkadaşlar öldüm.
Ay.
Barışla. Arkadaşlar you did. Bir canın daha kaldı. Evet bir canın daha kaldı arkadaşlar. Bu oyunun en sevdiğim özelliği bu. Geri doğdum. Hocam beni arkadan unutmayın. Hocam beni teleport edersiniz değil mi? Ha teleport ediyor. Hop. Benim kopyam gelemedi buraya. Ne oldu kopyam? Akılsız mıymışsın? Allah ama bir zombi geldi. Beyin. Birazcık beyin istiyorum. Hayır bizim müdürümüzü alamazsınız. Mesela ben takibe gidiyorum onları. Arkadaşlar ben onları takibe gidiyorum. İşte geliyor özel. Allah. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. İşte gelemedi özel harekat.
Oh. Hocam açıksa benim tekerlekli sandalyeye al. Çıkma. Açık ama yürüyemiyoruz. Arkadaşlar bütün bela bizim başımıza geliyor. Bak sen oraya mı gitsek? Güvenli merkeze mi diye soracak. Arkadaşlar oyunu bilenler bilir. Bizim suçumuz değildir. Kaç dakika olmuş arkadaşlar göremiyorum burada. Pistol. 15 Robux. Hocam benim 15 Robux'um bile yok. Zombi olarak mı çıkacak? Yoksa arkadaşlar zombi olarak çıktığı bir anda var. Yani arkadaşlar şu anda zombi olarak mı çıkacak? Yoksa nasıl çıkacak? Diye arkadaşlar karar vereceğiz. Arkadaşlar her şeyden önce Dumpster is coming. Zombi. Yoksa arkadaşlar ben önlem olsun diye buraya çıktım. Umarım önlemdir. Zombi olmamış ya. Team Buradan olmuş işte. Team Buster, Team Buster, Team Buster. Benim adım Team Buster. Evet Team Buster biliyorum senin adın Team Buster. Düş Team Buster, öl Team Buster, öl Team Buster, öl Team Buster. Öl. Sen kesinlikle zombisindir ya sen. Zombi numarası yapan bir insansındır kesinlikle. Bu da ölme. Ya da Warehouse diyeceğim. Niye güvenli sığınağa gitmiyoruz? Hem orada erzak falan vardır ya. Güvenli yere. Dimbuster vermiyor. Bak bak Dimbuster. Arkadaşlar tek elimizde olan şey bir tane krombal ve bir can. Biz olsun sıfır can. Arkadaşlar bu kadar tehditli bir göreve gidiyoruz. Tehdit yok. Burada kafamıza sıkabilirler. Arkadaşlar şu an hiç hareket etmemeliyiz. Hareket edersek birisi yanımıza gelir kafamıza dalar. Arkadaşlar böyle bir istek ihtiyaç da istemiyorum. O yüzden şu anda saldım.
Evet. Siz arayın bakın Güzel'de falan nasıldır. Oraya tırmanmalıymışız. Ve çok iyi bir görev ya. Siz gerçekten yani. En iyi görev verdiniz yani. Siziniz dünyadaki en iyi. Oğlum ben geçiyorum, bunlar daha yeni geçiyor. Ya. Böyle minik bir oyun var. Lazer oyunu. Bizle oyun oynuyorlar bildiğin. Allah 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 Allah. Please Allah. Medkit please med.
Oğlum sabah 9'da İngilizce dersin var. Linkini biliyorsun değil mi? Ödevini kontrol.
Evet arkadaşlar.
Oğlum tablet oynuyor, haberin var mı senin?